Bir Canan Barlas'a dönelim. Sen bu geçtiğimiz bir saatte konuştuklarımızdan ne anladın? Savaş
Vallahi çok zorlanıyorum.
hızlanarak artıyor mu?
<clears throat> Bir geçmiş dönemin insanı olarak, bir de yaşamakta olduğumuz dönemin insanı, bir de geleceğe bakarak Orta Doğu dünyayı karıştıracak olduğu besbelli ve yeni bir bölgesel savaşında başladığını düşünüyorum bu konuşmalardan. Çünkü akşamdan sabah yeni ittifaklar, yeni saldırmalar, yeni manzaralar çıkıyor ortaya ve insanlığın kabul edemeyeceği manzaralarla karşı karşıyayız. Bütün bunların temelinde bir kapitalizm var ve emperyalizm var diye düşünüyorum. Bu emperyal güçlerin problemlerini, haritalarını çözmek de çok zor gibi geliyor bana. Tabii Orta Doğu'da şimdi Amerika var, her şeyin arkasında Amerika var. Ama Amerika dünyayı şekilleyebilecek mi yoksa biraz kendi mi tepetaklak gidecek? Ben bunları düşünüyorum.
Şunu heyecanla söyle. Evet. Genel manada savaş ihtimali büyüyor mu? Şimdi uluslararası ilişkiler uzmanları hep şunu söylüyorlar. Nükleer savaş her zamankinden daha yakın diyorlar. Hani bu çok yakın demek değil belki ama her zamankinden daha yakın olması da bir şey demek.
Evet.
İran'a saldırıyla bağlantılı galiba.
Yani ben nükleer savaşın yakın olduğunu düşünmüyorum. Belki çok yani küçük bir ihtimalle Rusya Ukrayna'da balistik nükleer füze atabilir. O da küçük bir ihtimalle diyor.
Yani şimdi şurada iki tane ihtimal var. Bir tanesi Rusya. Rusya'da da nükleer var. İsrail'de de var. Şimdi bunların ikisi de yeterince köşeye sıkışılırsa nükleerini atar. Yani İsrail'de atar, Rusya da atar.
Amerika istemezse İsrail atamaz.
Kimin elinde olursa, yeterince köşeye sıkışılırsa o atar.
Evet.
Ve bu şeyler köşeye sıkışıyor gibi geliyor bana.
Yani İsrail köşeye çok sıkışmadı. İsrail'e bir küçük bir şey lazımdı. Netanyahu'ya bir üzerine basacağı bir zemin lazımdı. Biraz daha böyle parlaması lazımdı. Az önce konuştuğumuz gibi anketlerde, geçen programda da konuştuk. Evet. Anketlerde biraz daha öne çıktı. Bu da İran etkisiyle oldu, Hizbullah etkisiyle oldu. Hizbullah'a yaptığı operasyonlar ve İran'a yaptığı operasyonlar Netanyahu'yu orada parlattı. Şu anda hani nükleer kullanmasına veya nükleeri düşünmesini bile gerektirecek bir ortam olduğunu sanmıyorum. Rusya'nın belki NATO tarafından daha fazla sıkıştırılması ve Ukrayna'ya Rusya'ya karşı kullanabileceği, Rusya'nın derinliklerine karşı kullanabileceği ciddi füzeler ve silahlar vermesi sonucunda Rusya belki
Taktik nükleer kullanabilir.
taktik nükleer, balistik değil de taktik nükleer silah kullanabilir. O da küçük bir ihtimalle.
Şu anda dünyada nükleer silah kullanılmasına gerektirecek bir pozisyon, bir durum ben görmüyorum. Şu andaki çatışma da burada bölgesel bir çatışma. İran'la İsrail'in uzak olması, aralarında işte başka ülkelerin olması burada biraz bizim şansımız.
Şimdi İran'da da aynı şey var.
Onlar
Kimileri diyor ki İran'da nükleer elde etti. O da sıkışırsa o da atar. Yani şimdi bu nükleer güçleri köşeye sıkıştırmak çok tehlikeli bir oyun değil mi?
çok tehlikeli. İran nükleer silaha ulaştığını ben düşünmüyorum. Ama ulaştığı izlenimi verilebilir. Burada İsrail ne yapmak istiyor? Aslında İsrail İran'ın içerisinde yönetimi yönetilemiyor şeklinde bir anlayışın yerleşip içerideki azınlıkları, etnik unsurları kışkırtıp burada 2-3 ayrı devletçik, 2-3 ayrı parça kurarak İran'ı etkisizleştirmek istiyor. Yeni düzen derken de bence onu kastediyor. İsrail'in Amerikan seçimlerine kadar bu Litani Nehri'nin orayı garantiye alabilirse ondan sonra bir süre duracağını düşünüyorum.
Siz ne diyorsunuz savaş ihtimali? Yani gerçek savaş. Hani nükleer demek belki nükleere atmayabilirler ama gerçek bir savaş da yok ortada henüz. Hep vekiller üzerinden bir savaş var. Bunun gerçek savaşa dönme ihtimali var mı?
Evet. Şimdi elbette şunu Cemil Bey söyleyebiliriz. Çıkmaz da diyemeyiz, çıkar da diyemeyiz. Şundan atılacak adımlar, şiddetin eşiğinin nereye varacağı, bunun elbette önünün alınıp alınmayacağı önemli soru işaretleri. Fakat şöyle bir durum var. Nükleere geldiğimizde örneğin önümüzdeki 2 hafta içerisinde belli ki gelişmeler çok sıkıntılı bir şekilde gidiyor. Nükleer beşli toplantısı olacak. Yani İngiltere, Fransa, Amerika, Rusya ve Çin bir araya gelecek. Çin'in başkanlık edeceği toplantıda. Bu 5 ülke aynı zamanda Birleşmiş Milletler'in biliyorsunuz ki her daimi veto oyuna sahip olan 5 ülke.
Evet.
Fakat aynı zamanda uluslararası sistemin 5 ana aktörü. Ve bunlar
Biri bir şeye hayır dediği zaman olmuyor.
elbette evet Birleşmiş Milletler'le beraber tasarlanan sistem buydu. Beşli aktör üzerine kurulan bir sistemden bahsediyoruz Birleşmiş Milletler'de. Fakat nükleer silah gelecek olursak örneğin hocam da söylediğine katılıyorum. Şimdi siz Rusya olarak eğer Ukrayna'ya atarsanız aynı coğrafyadasınız. Şimdi nükleer silah attığınız zaman bu hava serpinti yollarıyla bütün birçok
Rusya söyledi atarsa İngiltere'ye atacak, Londra'ya atacak. Kendine serpinti olmaz.
olmaz. Fakat karşılığında da şöyle bir durum var.
Veyahut da Almanya'ya atacak.
Bu ülkelerin müttefiki Amerika ve artık ellerindeki füzeler kıtadan kıtaya gidebiliyor. Bu da aynı zamanda başka bir caydırıcı durum.
Ya zaten füzelerin gidememe diye bir sorunu yok.
Yani çok
Yani dünyayı belki 50 kere yok edecek Nükleer bomba var ellerinde.
Ama bunu kullanmak bir aynı zamanda ekolojik felakete geri dönülmeyecek bir felakete yol açacaktır. Aslında bir anlamda şu da var, hep konuşuruz uluslararası ilişkilerde. Elinizde nükleer silah varsa aslında bir anlamda da savaşamama durumu yaratıyor sizde. Çünkü bunun da elinizdeki ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorsunuz.
E tabi şimdi nükleer silah olmasaydı belki 8. Dünya Savaşı'nı yaşıyorduk değil mi?
Elbette bu olduğu için bu ülkeler bir şekilde hareket edemiyor.
Arada.
Fakat şöyle bir durum var. Günümüzde savaşların da doğası değişti. Örneğin dronlardan bahsediyoruz. Mesela İran'ın elinde de önemli bir koz var. Çünkü İran çok ucuz drone üretiyor, bunları Rusya'ya veriyor. Rusya Ukrayna'da karşı kullandığında özellikle Batı'dan, Amerika'dan hava savunma sistemleri 100 bin dolarlara yakın füzelerden bahsediyoruz. 1000 dolarlık, 2000 dolarlık sistemleri düşürmek zorunda kalıyor ki.
Evet.
Şimdi baktığımız savaşların doğası değişti. Siber savaşlar var. Baktığımızda bugün hiç Cemil Bey bir nükleer silah gerek yok. Artık dünyadaki hemen hemen özellikle gelişmiş ülkeler bütün ülkelerinin bütün sistemlerini internet ağı üzerinde kurmuşlar.
Nükleer silah lüzum yok. Uyduları düşürecekler zaten, hayat kilitlenecek değil mi?
Bir siber saldırıyla hesapların çökertilmesi, bütün kamu kurumlarının çökertilmesi bile sizi bir savaşta elde edebileceğiniz zarardan daha fazlasını verebilir.
Evet. Evet Nazifçim, sen orada bir bilgiler topladın galiba.
Burada şu anda bilgiler sosyal medyada çok yoğunlaştı. Orada ölü olduğuna ilişkin bilgiler çok yoğunlaştı. Ben sosyal medyadan bir özet yapacağım size.
Evet, evet, evet.
İsrail Genelkurmay Başkanı'nın Hizbullah'ın açıklaması var. İsrail Genelkurmay Başkanı'nın hedef alındığı ve İsrail Genelkurmay Başkanı halen bir açıklama yapmadığına yönelik çok yoğun bilgiler var. O yemekhanede 200 askerin olduğu yönünde bilgiler var.
O yemekhane resmine geri gelelim.
Evet. Ve İsrail askerlerinin ağladığı anlara ilişkin görüntüler var. İsrail askerlerinin bayağı üzgün olduklarına ilişkin ağlama fotoğrafları.
Onlar hep ağlıyor zaten. Nazif hep ağlıyor onlar.
Şöyle ağlıyorlar, yani oturmuş ağlıyorlar. Demek ki çok büyük bir zayiat var gibi bir
Her zaman ağlıyorlar.
Bir şey yollasana, yapımcımız Burhan Aytekin'e yolla.
görüntü var. Burhan Bey'e göndereyim.
Veya Samet'e de yollayabilirsin.
Tamam, oraya gönderelim. Bu fotoğrafı versinler. Ben hocama şunu sormak istiyorum ya da komutanım kim cevaplandırırsa. İsrail ilk kez bedel ödüyor sanki, doğru mu? Yani bu akşama kadar yani aylardır bakın Gazze'de çoluk çocuk masum 43 bin insan öldürdü bunlar.
İlk kez dişe dokunur bir şey oldu gibi geliyor.
Ama yani kıllarına bir şey gelmedi. İlk kez, evet, ilk kez bence bedel ödüyorlar.
Duymadık en azından biz.
Öyle bir manzara görüyorum ben. Siz ne dersiniz?
Evet, aslında hepimizin belki de hatırlayacağı eskiden özellikle Filistin Kurtuluş Örgütü canlı bomba eylemleri yapardı. Fakat son dönemde sizin de belirttiğiniz gibi 7 Ekim sonrasında belki de ilk kez kendi içerisinde can kaybını yaşamış olacak. Öyle görünüyor ki ilk kez de belki içinde baktığımızda asker veya askeri unsurlar bulunurken vurulmuş olacak.
Evet.
Bir önceki 13 Nisan'daki mesela füze drone saldırısında biraz böyle hem İran Bütün dünyaya ilan ederek davul zurna eşliğinde insanlar adeta sosyal medyadan oturup füzeleri izleyerek gitti. Bir sonraki geçtiğimiz İran saldırısında da hemen hemen boşaltılmış olan havaalanlarının zarar vermedi.
Ya acayip olan bunun şu anda vurulması değil, daha öncekilerin hiçbir şey
Ama burada ilk kez böyle bir...
Cemil Bey, sosyal medyada diyorlar ki bazı şeyler var.
vurmaması değil mi acayip olan?
İşte ya burada hiçbir şey olmamış. Bu görün sandalyeler bile bozulmamış. Bakın şuradaki kanlar,
Kan.
Evet.
bakın kanlar. Bakın komutan, demin sen gösterdin burayı. Buraya gelen bir atış, buradaki demirlerin etrafa yayılması nasıl olur?
Evet. Orada onların hepsi bir parça tesiriyle patladı.
Şuralara dikkatinizi çekerim.
Oradaki personelin hepsinin üzerine gitti. Kimisine saplandı, kimisini kesti geçti.
Demir değil mi? Şuraya mı dikkat çekiyorsunuz komutanım?
Evet, az önce konuştuk seninle.
Bakın buradan bir şey aşağı, füze buradan aşağı düşmüş yani.
Yani o
O
Füze mi bu şey mi?
drone
ya işte drone neyse.
Drone mu?
oraya çarptı, patladı diyelim.
Evet. Ne olur oradan?
Şimdi bu patladıktan sonra hem drone'un kendi içindeki patlayıcı madde ve drone'un kendi parçaları hem de buradaki gördüğünüz gibi bir sürü profiller var.
Çivi şeyi gelir. Evet. Evet.
Bunların hepsi parçalandı, buraya yayıldı. Parça tesirli bir bomba gibi buradaki bütün personelin
Evet.
Şarapnel parçası gibi.
üzerine geldi. Şimdi burada fazla kan görünmüyor olabilir ama bu olaydan sonra belki temizlendikten sonra çekilen bir fotoğraf olabilir ya
Yani çok büyük hocam, çok büyük bir şey.
da
Bize bunun büyük olmasının sebebi şu, ilk defa olduğu için biz böyle bir büyük görmeye çalışıyoruz.
İlk defa vuruluyor. Ya bu masaların kırılması falan lazım değil mi? Bir
yok
Yani bakın,
şeyde yani. Değil mi öyle?
kırılmaz.
Gazze yok edildi. Bakın Gazze yok edildi.
Hayır, kırmaz.
Dahiye Lübnan'a başlattığı saldırılarda %60'ı yok edildi.
Adamların burnu kanamadı ya.
Yani karşıda şuraya geleceğim. Hizbullah'ın savunması fiyaskodur bir defa. Yani Hizbullah'ın savunması da fiyaskodur, saldırısı da fiyaskodur. Bunun için demiyorum, genel olarak İsrail. Diyeceksiniz ki niye fiyaskodur? Sebebi şu. Kaç bin tane çağrı cihazıyla darbe yediler?
3000 tane mi ne?
Kaç bin tane telsizi yediler? Bomba hazır değil mi? Şunu demek istiyorum. İsrail'in zayıf noktalarını bilebilecek halde değiller. Şu bütün belki de o kadar saptırılmışlar ki kendilerini savunamayacak durumdalar ve bugüne kadar İsrail'le bildikleri her şeyde bir karşı istihbarat oyunuyla yalan haline getirilmiş.
Şimdi sen tam bunu derken demin Nazif'in yolladığı resim de geldi. Bir ona bakalım.
Kurtuluş. Evet. Buradaki esas konu canları yandıktan sonra can yakıyorlar. Yani esas konu bu. Yani Gazze'den sonra, Gazze esnasında yapmadılar ama şu var. İsrail'e kim ne zarar vermişse biz teşekkür ederiz. Helal olsun deriz.
Şunun için söylüyorum.
Ama buradaki en büyük şey,
Yani Hizbullah daha fazla saldırı yeteneklerini geliştirebilirdi.
Verelim onu.
evet.
Kurtuluş, bak şimdi bir şey yapmadı diyorsun. Bu da İsrail askerlerinin hali. Pek yapmamışa da benzemiyor değil mi?
Yok, bu olay hariç diyor Kurtuluş zaten.
Bu olay
Bu olay
Yok, bu
hariç mi diyor?
hariç diyor.
olay hariç diyorum ki ya çok daha büyük şeyler yapabilirdi. Kapasitesi vardı ama karşı istihbarat oyunlarıyla bu becerilerini çok minimize edilmiş ya da mini mini halde işte ancak işte Aşabilirlerdi diyorum.
Nazif.
Çok daha ciddi saldırı yeteneğine sahip olabilirdi Hizbullah.
Cemil Bey buradan bir şey daha görüyoruz.
Fakat içeriden de yanıltılmışlar aynı zamanda.
Doğru, hak veriyorum sana. Burada yani gördüğünüz gibi öyle gözümüzde büyüttüğümüz işte İsrail ordusu şöyle böyle falan filan, aslında İsrail ordusunu oluşturan personel bu.
Nedir burada görünen?
Yani böyle çok kahraman falan değiller.
Ağlaklar.
Ya arkalarında Amerika var ya.
Sadece Amerika'nın, İngiltere'nin ve kendi ülkelerinin, kendi devletlerinin bir takım hava üstünlüğü ya da ne bileyim işte envanterlerindeki, mühimmatlarındaki üstünlük veya işte istihbaratta çok paralarının olması ve istihbari unsurlarının fazla olmasından kaynaklanan bir takım başarıları var, tırnak içinde başarılar. Ama iş sahaya geldiği zaman, iş çatışmaya, iş harbe, iş göğüs göğüse mücadele geldiği zaman o zaman bunların hali bu.
Evet.
Hizbullah'ın da avantajı veya üstün kendinin üstün olduğu taraf da bu. Hizbullah'la sahada savaşamazlar. Savaşırlarsa hepsi bu hale gelir.
Evet.
Zaten ama savaşmaya da çok gerek duymuyorlar. Taktiklerini değiştirmişler. Hep bahsediyoruz ya 2006'dan sonra ne yaptı İsrail? İsrail uzaktan savaşmayı seçti. O kadar da çok böyle yakın
Evet.
Hava gücüyle savaşıyor.
<coughs> temas, muharebe yapmıyor ya.
Hava üstünlüğü var yani.
Uçaklarla, füzelerle yıkıp geçiyor.
Evet.
Burada biraz daha fotoğrafı analiz edelim. 67 yaralıdan bahsediliyor. Şimdi baktığımız zaman tabii bu biraz daha daraltıldı fotoğraf.
Komutanım bu arada bugün Hizbullah'ın İsrail askeri üssüne yaptığı saldırının fotoğrafı, bir yemekhane değil mi? Ona televizyonu yeni açanlar için 200 tane asker vardı burada.
Evet.
Hizbullah saldırısı, Hizbullah İHA'sının saldırısı sonucu buradan bu yemekhanenin üstüne buradan bir patlayıcı düştü. Doğru mu?
Evet, bir drone.
Aşağıya. Buralarda görüldüğü gibi kanlar, burada da ağlayan İsrailli askerler görüldüğü gibi.
Sen bu fotoğrafı nereden buldun Nazif?
Ben bulmadım, sosyal medya yıkılıyor şu anda bu fotoğrafla.
Öyle mi?
Bir kere Nazif, burada şu fotoğrafın sosyal medyaya düşmüş olması bile
Tabii sosyal medya yıkılıyor.
Bir şey demek mi?
bir şey demek. Yani normalde bu fotoğrafı İsrail bütün yaşadığı hezimetleri gizleyen, üzerini kapatan, örten bir.
Ama hem hezimeti gizliyor hem bir yandan aşırı mağdur oynuyor. Orada da zor bir rol var değil mi?
Şurada
İkinci dediğiniz, pardon özür dilerim.
Bir Cihan Hoca dinle.
İkinci dediğiniz şık bence bu akşam itibariyle 3 noktada etki edecektir. Birincisi İsrail'in bunu Batı medyası üzerinde özellikle Hizbullah'ın nasıl bir terör yaptığı üzerinde algı çalışmasında kendisi adına kullanacağı bir fotoğraf.
Ama askeri hedeften terör yaptı denmez ki.
ama askeri birlik burası.
Askeri hedef yani bu.
Askeri birlik burası.
Fark etmiyor ki Cemil Bey. Yani sonuç itibariyle her yaptığını bir terör örgütü olarak da bunu bir mağdur edebiyatını çıkartacaklar bundan.
Ya bunlar her yaptık her konuda böyle bir mağdur edebiyatı yaparlar ama bunu kimse yemez. Bunu kimse yemez çünkü burası askeri bir birlik, askeri bir yemekhane. Koruma altına alsaydınız veyahut da ne bileyim işte gizleseydiniz.
Ya yesen olur, yemesen olur. Zaten
Peki
Yo, Batı için
silahlarını öbür taraf veriyor.
askeri komutanım, askeri
Batı hemen şey yapıyor. Yani bunu çok kabullenebilir bir durum var. Ondan dolayı söylüyorum.
düzende bu masa sanki bir komutan masası gibi değil mi?
Yani ayrı olur.
Yok, şu önde oturuyor.
Komutan masası ayrı.
Benim bildiğim komutanlar şu yemekhanenin önünde
Evet.
Bence oradalar, evet.
otururlar hep.
Ya da böyle ayrı da oturabilirler. Yani
Ya burada da
Yok.
bizim, evet.
olabilir ama burası bir takım malzemelerin konduğu bir masa da olabilir.
Evet.
Ama esasen buralarda, yani sahne burada olduğu için şurada oturduklarını değerlendiriyorum ben.
Evet.
Burası şimdi sanki böyle hani bazı inanmayanlar ya işte kan yok falan filan dediniz ya siz.
Evet. Evet.
Baktığınız zaman yani normalde buraya bir füze düşseydi falan tabii burası böyle olmazdı. Burası da böyle bir fotoğraflayacak kadar içeride bir malzeme de kalmazdı. Ne olduğunu bile anlayamazdık. Darmadağın olurdu, patlardı.
Bu arada çok kanlı, çok kanlı bir fotoğraf var. Cemil Bey'e de gösterdim. Bunu yayınlayamıyoruz. Hakikaten çok kan var yani.
Biz görüyoruz koridorlarda işte yaralılar götürürken veya ölüler götürülürken yerlere bulaşan kanlar var. Burada bunun görünmemesinin sebebi patlamadan sonraki parça tesiriyle vücutlara saplanan şeylerden bahsettik, parçalardan bahsettik. Demek ki hemen onlara müdahale edilip işte götürüldü.
Bak şimdi bu da patlamanın anı zaten. Sırf içeride değil dışarıda bile çok.
Burada 50'ye yakın ambulans var Cemil Bey burada.
50'ye yakın ama.
Bakın şurada ambulanslar, şurada bakın kaç tane ambulans var peş peşe.
Evet. Ben tahminimi söyleyeyim.
Şurada
Bunlar 67 açıklıyorlar. Aslında daha fazladır da açıkladıkları 67 yaralının içinde en az 20-25 tane ölü vardır.
yaralı.
Evet.
Yani üçte biri ölüdür onun.
Sayı artar belki, ufak ufak veriyorlardır.
Belki de artar. Çünkü ya bir kere Cemil Bey şöyle düşünün.
36 diye iddialar var sosyal medyada. 36 ölü diye. Ölü diye.
Bunların
Sosyal medyada sadece yani.
yaralanmalarının çoğu insanların ölüm bölgelerindendir. Neden? Şimdi oturuyorlar, yemek yiyorlar veya işte bir tören var her neyse. Yukarıda patlıyor. O parça tesiriyle kafa ve vücudun üst tarafı, göğüs.
Ne oluyor? Damdan içeri girip içeride mi patlıyor, yukarıda patlayıp?
Yani çarptığı anda patladı.
Öyle mi?
Peki demire denk gelmesi tabii değil mi?
Çarptığı anda patladı.
Çok daha etkili. Demin de anlattınız onu.
Tabii onları bir parça tesiriyle etrafa fırlatıyor. Ve orada oturanların kafalarından ve üst taraftandır yaralanmaların %99'u.
Şimdi terör örgütleri bombanın içine ne koyarlar?
İşte çiviler koyarlar, metal parçalar koyarlar.
Çivi koyar, metal koyarlar, bilye koyarlar. Neden?
Parça tesirini arttırmak için.
Patlayınca tesir etsin. O şey öldürücü, daha öldürücü olsun.
Burada şimdi daha da öldürücü oldu. Neden? Yukarıdaki o profiller falan hepsi patlayınca dağıldı.
Evet.
Evet. Şimdi haritaya, resme gidelim, resme geri gidelim. Evet. Şimdi bu resimde şunun altını tekrar çizelim bence. Kaçıran seyircilere. Food is art diyor, yemek sanattır diyor ve bunu İngilizce söylüyor. Burada onun İngilizce yazılıyor olmasının, burada yabancı askerlerin olmasının potansiyelini gösteriyor olduğunu konuştuk.
Olma potansiyelini gösterdi veyahut da değerli hocamın dediği gibi İngilizce çok konuşulduğu için ondan kaynaklı da olabilir. Fakat şunu biliyoruz ki Amerikan askeri personelinin İsrail'le bulunduğunu ve yer aldığını bildiğimizden kaynaklı olarak
Yani Genelkurmay Başkanı da buradaysa Başka Amerikalı askeri yetkililer de tabii
İlla vardır değil mi yanında?
Genelkurmay Başkanı buradaysa çok büyük olay.
bulunma ihtimali çok yüksek. Evet, çok yüksek ihtimal.
Çok büyük olay yani Genelkurmay Başkanı buradaysa.
Şöyle bir hesap yapabiliriz. Şimdi bakınız burada iki kişi burada oturuyor. Burada 4 masa olduğunu farz edersek işte 8 bir tarafta, 8 bir tarafta oturuyor. İşte 16, 32, şurayı da katarsak 64. O beyaz masalarda oturan birisi var mıydı bilmiyorum. Fotoğrafın diğer geri kalanında olanlar da muhtemelen vardır. Demek ki buradakilerin hepsi yaralanmış.
Yani nicelikten daha çok nitelik. Yani burada Genelkurmay Başkanı gerçekten burada mıydı? Bir program mı yürüyordu burada? Yabancı askeri bir personel, yetkililer ona eşlik mi ediyordu?
Şimdi İsrail
Kurtuluş 67 yaralı var diyor ya.
Evet.
Burada oturanların hepsi yaralanmış demek.
Evet.
Hepsi hedef almış. 67 diyor. Burada da yaklaşık 60-70 kişilik bir
ordusu açıklama yapmış. Hizbullah hava savunma sistemini yanıltmayı başardı. İnsansız hava aracını gizlemek için aynı anda yoğun bir roket saldırısı düzenledi. Pardon, İsrail Ordu Radyosu söylemiş bunu.
Tam nasıl kandırıldıklarını
Şimdi demin konuştuğumuz şey değil mi?
açıklıyorlar.
Yani ne savunma sistemi olur? Mesela bizdeki S-400'lerinde bir 100 tane kapasitesi var. 200 tane geldiği zaman bir şey yapamıyor değil mi?
Evet. Cemil Bey diyor ya hani ev sahibinin
Burada şimdi yeni bilgi, eğitim programı varmış burada.
Hı?
Eğitim programı varmış.
ya yemek ya da bir program var.
Şimdi Genelkurmay Başkanı'nın bulunduğunu da güçlendirir bence bu bilgi.
Yani burada o İsrail Radyosu'nun söylediği işte drone saldırısını gizlemek için çok sayıda roket attı.
Bu zaten böyle yapılıyor.
Ev sahibin yani ne diyor hani
Ama bir suikast davranışı bu.
hırsıza yol gösteriyorlar. Yani diyorlar ki bundan sonra da böyle yapın. Her seferinde başarılı olursunuz diyorlar yani.
Evet, sen ne diyordun Kurt?
Yani İsrail Radyosu'nun yaptığı açıklama bu saldırının askeri tesislere yönelik genel olarak bir saldırı değil, planlı ve bir suikast amacı taşıyan, yani Hizbullah'ın, tamam
Öyleyse daha kötü.
Yani suikast kime?
yani
Genelkurmay Başkanı'na mı?
tabii burada üst düzey yetkili Genelkurmay Başkanı olabilir ya da komuta kademesinin en tepelerinde insanlar olabilir. Yani bu drone'un rastgele bir askeri tesisi vurma yerine çok planlı bir şekilde başka roketleri de atarak, bunu koruyarak, özellikle bu drone'u buraya sızdırmayı başarmışlar
Kedi
Demek ki
diyor.
olalı bir fare tuttu diyorlar ya.
Evet, yani başarmışlar, bunu başarmışlar.
Cemil Bey ilk başta yaptığımız yorum vardı. Daha bilgiler sıfırken. Dedik ki bu Hizbullah'ın istihbari bir çalışmasının ürünü ve bilinçli bir hareket diye bir yorum yapmıştık. Demek ki gerçekten de yavaş yavaş bilgiler geldikçe bunun bir istihbarat çalışması ve bir zemine dayandığını, bir zemine ayak bastığını gösteriyor. Eğer böyle bir şey varsa o zaman İsrail temelli karizmayı çizdi yani.
İsrail devleti böyle bir istihbaratı edinmelerine sağladıysa karizmayı çizdi.
Bu arada bunlar da yeni görüntüler. Hizbullah'ın vurmaya devam ettiği başlığı altında yayılan görüntüler de bunlar.
Bu arada İsrail merkezde de çeşitli bir olağanüstü bir durum var. Çeşitli saldırılar.
İstim'e gidebiliyor muyuz Samet? Bir gitsek İstim'e bir şeyler.
Merkezde bazı görüntüler düşüyor sosyal medyaya.
Bir sorsak.
Kaçışan insanlar, yanan binalar Tel Aviv'de galiba.
Tel Aviv'de mi?
Yanan binalar gözüküyor, kaçışan insanlar gözüküyor. Yani bu üstten ayrı olarak İsrail merkezde de saldırı olduğuna ilişkin.
Tel Aviv'de mi?
Yani onu tam şimdi netleştirip söyleyeceğim.
Samet, bu görüntülerin yeri belli mi?
Demek ki bu roket atışlarından, roket atışlarının sonuçlarından
Evet.
Tamam.
bahsediyor.
Hocam bu genelde Hayfa'ya doğru mu?
Olabilir.
En yakın Hayfa'ya mı düşüyor bu roketler Hizbullah'ın?
Şimdi geliyor, yerini öğreneceğiz bu görüntülerin.
Hayfa bölgesi.
Bunlar şu anda çok sıcak görüntüler.
En yakın Hayfa bölgesi.
Hayfa yukarı Celil bölgesi.
Yani yukarı Celil bölgesi. Yani Hizbullah genelde nereye
Adı Hayfa'ya bağlı zaten.
Menera.
yetiştiriyor? Buralara.
Menera bölgesiymiş bu, Menera bölgesi.
Hizbullah İsrail'in başkenti Tel Aviv'i vurdu diye son dakikalar düşüyor.
Hedef olarak daha kısa mesafe, daha rahat gidebileceğim.
Nereye gidiyor?
Tel Aviv'i vurdu şeklinde.
Merkez dediyse Tel Aviv.
Dün de vardı zaten.
Celile bölgesinde zaten şu anda kendi kuvvetleri de Tugayları da o Celile bölgesi ve civarında Tugayları var. Belki oraya da atıyor.
Ya bu İlker Komutan çok yakınımızda değil mi? Cumhurbaşkanımız söyledi. Arabayla 2 saat, 3 saat uzaklıkta
Burada hep
Evet.
oluyor bunlar.
konuştuk Cemil Bey onu biliyorsunuz.
Aynen öyle.
Sırada Türkiye mi var? Haritadan anlattık.
Tabii yani biz seneler önce Arz-ı Mevud'dan bahsederken hiç kimse bunu konuşmuyordu. İnsanlar şunu söylüyor Cemil Bey. Ya Cumhurbaşkanı da işte olayı abartıyor. 1948'de İsrail'e ilk Yahudiler gittiği zaman şimdiki sınırlarına erişebileceğini birileri söyleseydi Kurtuluş, kim inanırdı?
Hayal derlerdi ya. Komplo teorisi.
Hayal derlerdi. 67'de veya 70'lerde, 80'lerde şimdiki kompozisyonu, şimdiki durumu insanların önüne koysak, böyle bir şeyden bahsetsek böyle bir şey olmaz derlerdi.
Komplo teorisi.
Birleşmiş Milletler var derlerdi. Uluslararası kurullar var derdi.
Evet.
Ama hiç kimseyi takmayan, arkasına Amerika'nın korumasını almış bir haydut devlet var. Bu haydut devletin ne yapacağı belli değil.
Ya Birleşmiş Milletler'e çıkın gidin diyor. Yani böyle bir haydut var.
Çıkın gidin diyor Cemil Bey. Tanklarla şeye girmiş, kışlaya girmiş yani tanklarıyla.
Barış güçlerinin kışlasına giriyor.
Evet.
Yani Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün şeyine girmiş. Hoş, Birleşmiş Milletler Gücü dediğiniz şey
Kapısını yıkarak girmiş.
Bir şey demek değil.
aslında kendi yakın emniyetini alacak hafif silahları olan ve orada gözlemci olmaktan başka hiçbir vasfı olmayan askerlerdi.
İlker Komutan, sen hiç bunlarla şey oldun mu? Aynı ortamda bulundun mu? Birleşmiş Milletler, Barış Güçleri Suriye'de, orada, burada varlar mıydı?
Ben Kuzey Irak'ta bulundum fakat orada Birleşmiş Milletler Barış Gücü yoktu ama Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nde görev yapan arkadaşlarımız var bize anlatan. Mesela şu an Kosova'da bir Birleşmiş Milletler Barış Gücü var. Orada Türk Silahlı Kuvvetleri en güçlü unsur.
Komuta bize geçmişti devlet.
Komuta bize de geçti. Yani dünyada şu anda birçok yerde var. Cemil Bey, bir örnek vereceğim. Bunların kim olduğunu, ne olduğunu anlayabilmesi için seyircilerimizin.
Srebrenica.
Şimdi bu deminki görüntülerin şeysi geldi. Hizbullah demiş ki Netzarim'deki işgalci İsrail kuvvetlerini bombaladık demiş. Bu görüntüler Netzarim'de.
Onların üssü var orada.
Bir de Cemil Bey 67 yaralı diye veriyoruz ya. Bu 67 yaralı İsrail Cumhurbaşkanlığı basın danışmanının açıklaması. İsrail'de de demin ne dedik? Hep gizliyorlar bunları.
Tabii.
Ölülerini hep gizliyorlar. Kendi açıklamaları 67. Resmi açıklama olduğu için biz de onu veriyoruz.
Üçte biri ölüdür onun en az.
Ama evet, bu çok farklı şeyler var sosyal medyada.
Srebrenica'da 8.000 Boşnak kardeşimiz katledildi. Kadınlara ırzına geçildi ve burası Hollanda'nın bir subayının başında olduğu Birleşmiş Milletler Barış Gücü Kuvveti'nin güvenli bölge ilan ettiği ve korumasında olduğunu söylediği yerdi. Oradaki Boşnak kardeşlerimiz Srebrenica'ya gittiler güvenli bölge diye. Ne oldu? Hepsini katlettiler. Barış gücü ne yaptı? Birleşmiş Milletler Gücü çekildi, izledi.
Çekildi, izin verdi.
Birleşmiş Milletler Gücü dediğimiz şey budur. Ha, şu anda bizim orada 94 tane bildiğim kadarıyla askerimiz var.
10 bin barış askeri bulunuyor.
Güney Lübnan'daki
Güney Lübnan'da mı?
UNIFIL.
Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün içerisinde bizim
Onun bir sayıları vardı değil mi? O Birleşmiş Milletler güçlerinin o haritayı koyalım.
Mehmetçiklerimiz deniz tarafına yakın. Şu anda oraya uzaklar. Ama bizim Mehmetçiklerimize eğer bir müdahalede bulunursa o zaman bizimkiler kendilerini çok güzel savunurlar ve gerekeni de yaparlar.
Şimdi deniz görev güçleri diyor bu. Brezilya, Yunanistan, Almanya, Bangladeş, Endonezya ve Türkiye'nin askerleri mi var orada?
Evet. Bizimkiler deniz tarafında.
Birer gemi bulunduruyor bu ülkeler. 7 tane bir deniz kuvveti, bir de karada Birleşmiş Milletler gücü var. Orada da 10 bine yakın asker var. Bunun içinde binin üzerinde yanlış hatırlamıyorsam İtalya'nın ve onun dışında da Fransa'nın, İrlanda'nın 700'ün üzerinde askerleri bulunuyor.
İrlanda var, İtalya var.
Böyle bir durum var. İki, hem deniz Birleşmiş Milletler Barış Gücü var hem de karada bulunuyor. Denizdekiler 700-800'e yakın bulunan Birleşmiş Milletler Barış Gücü askeri. 10 binde karada var Cemil Bey.
Cemil Bey, Kıbrıs yine bir örnek hatırıma geldi. Kıbrıs'ta biliyorsunuz mavi hat var. Yeşil hat mıydı? Orada da bir hat var. Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün olduğu.
Maraş'ın olduğu geçtiği yer.
O bu arada Rum kesimiyle aramızda. Biz müdahale etmesek, Türkiye oraya müdahale etmese orada Türklere soykırım uyguluyorlardı. Birleşmiş Milletler Barış Gücü de izliyordu, seyrediyordu yani. Yani onların bir vasfı yok. Ama şimdi İrlanda'nın Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nden askerlerini yaraladı. İtalya'nınkileri yaraladı. Fransa'nınkileri bir şeyler yaptı. Yani bunlar da tuttular, bir demeç yayınladılar. Dediler ki işte Bu yanlış olabilir. İşte Birleşmiş Milletler şu şu sözleşmelerine aykırıdır.
Şok edici saldırı karşısında açıklama bekliyoruz dediler yani.
Bilmem nedir. İşte şok edici saldırı açıklama bekliyoruz. Yani neyin açıklamasını bekliyorsunuz? Bu Birleşmiş Milletler tam bir palyaço oldu. Birleşmiş Milletler'in başkanına istenmeyen adam ilan ediyor İsrail.
Hangi uluslararası kurum var ki palyaço olmasın? NATO mu?
Hepsi palyaço oldu.
Dünya Sağlık Örgütü mü?
Hepsi.
IMF mi?
Ya İsrail tankı Birleşmiş Milletler'in tesisine gidiyor.
Yani
Bakın yani kapıyı güvenlik falan açmıyor. Tank kapıyı eziyor, içeri giriyor.
Nazif,
15 tane yaralı var ya. 15 tane.
Birleşmiş Milletler'in binasının içine girer tankla yine buna bir şey yapmazlar.
Peki. Yeni görüntü geldi.
şimdi bak yeni fotoğraf.